Kalbimizi günde yaklaşık yüz yüz on bin kez temiz kanı vücuda pompalayan üç yüz dört yüz gram ağırlığında bir organ olarak bilmekteyiz. Ama son yıllardaki araştırmalara göre bambaşka, hatta bizi şaşkınlığa iten bir yapıda olduğu anlaşılmaktadır. Kalbimiz tüm vücudumuz ile sürekli irtibat halindedir. Beyin, akciğer, sindirim sistemi, hormonlar, kas ve diğer organlardan haberler alır ve iletir. Özellikle beyinde medulla yani otonom sinir sistemi, amigdala, korku merkezi ve talamus bilinçaltı ile kalp arasında sanki kalın elektrik kabloları ile bir hat çekilmiştir. Sürekli sinyaller gönderilir ve alınır. Beyin korteksi düşünme merkezi ile irtibat halinde değildir. Biz bilinçli ve istemli olarak kalbimizin hızını arttırıp yavaşlatamayız. Bunu bu bahsedilen merkezler yapabilmektedir. Kalbimiz bir buz pateni çiftinin dansı gibi vücuttan gelen müziğe uyum sağlar ama bazen de o müziği daha canlı hale getirircesine yönetici de olur. Nefes alırken, koşarken, stres halindeyken, uyurken, yemek yerken, kitap okurken hep vücuda uyum sağlar ve ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır. Kalbimiz içerisinde sürekli elektrik üretilmektedir. İşte bu enerji, bu güç ve elektrik akımları bir elektromanyetik alan doğurmaktadır. Yaklaşık iki ila dört metreden elektromanyetik dalgaları saptanabilen kalbimizin bu manyetik gücü beyinden otuz kırk kez daha fazladır. İşte bu nedenle bazen tanıştığımız kişilere kalbim ısındı, enerjimiz aynı gibi kelimeler söyleriz. Çünkü bu manyetik alan içerisinde bir uyum söz konusu olmuştur. Tüm bunları nasıl tespit edebiliyoruz? Kalpten gelen sinyalleri yüksek çözünürlüklü bir cihaz ile okuyarak kalp atımları arasında milisaniye boyutunda farklılıklar olduğunu saptama imkanımız olmuştur. İşte bu farklılıklar biz bilim adamlarını son yıllarda araştırmalara itmiş, sebeplerini teker teker çözmeye yöneltmiştir. Bir gün içerisindeki yaklaşık yüz yüz on bin kalp atımı ve arasındaki atım değişkenliği incelendiğinde bu kişinin genel sağlık durumu hakkında kalbimiz bize birçok bilgi göndermektedir. Biz bu bilgilerin tamamını bir TÜBİTAK yazılım projesi kapsamında gözle görebileceğimiz hale getirdik. Bu çalışmaya da yaşam enerjisi analizini adını koyduk. Bu analiz sayesinde kullanıcıların günlük yaşamındaki stres durumlarına vücudun ne kadar hazırlıklı olduğunu, derin uyku dönemlerini ve hücre yenilenmesini, Organ ve kas dolaşımını, biyolojik yaş hesaplanmasını, beslenme yeterliliği gibi tüm durumlarını bariz bir şekilde ortaya çıkartabilmekteyiz. Bu örnekte yirmi dört saat kalp atımlarını incelediğimiz yirmi yaşındaki bir kullanıcıya ait kalp atım farklılığı grafiği görülmektedir. Kabaca bir bilgi vermek gerekirse sıfır yirmi beş hizası derin uyku dönemlerini ve hücre yenilenmesini göstermektedir. Burada ne kadar güzel ve dolgun bir sonuç çıktığını görmektesiniz. Yine sıfır on hizası ile sempatik aktivasyon ile alakalı bir alandır. Bu kullanıcıda vücudun günlük stres olaylarına ne kadar hazır olduğunu ve sempatik aktivasyonun ne kadar güçlü olduğunu görmekteyiz. En alttaki sıfır sıfır beş hizası ise organ ve kas dolaşımını göstermektedir. Yine bu kullanıcıda vücut genel kan dolaşımının ve organların kan ile beslenmesinin ne kadar güzel olduğunu görmekteyiz. Ancak bir sonraki grafikte kırk iki yaşında kronik strese maruz kalan, gece nöbetleri tutan üç çocuk annesi bir kullanıcının yaşam enerjisi analizine baktığımızda durum oldukça farklı çıkmaktadır. Burada sıfır yirmi beş hizasında yani derin uyku ve hücre yenilenmesinin ne kadar düşük olduğunu, sıfır on hizası yani günlük sempatik aktivitenin ne kadar yetersiz olduğunu, sıfır sıfır beş hizasının yani organ ve kas dolaşımının oldukça düşük olduğu saptanmıştır. Herhangi bir hastalığı olmayan bu kullanıcı eğer yaşam tarzını böyle devam ettirir ise beş on yıl gibi bir süre içerisinde kalp veya kanser hastalığına yakalanma şansı oldukça yüksektir. Bu kullanıcının biyolojik yaşı altmış dört olarak hesaplanmıştır. Yine bir başka örnekte ise elli yaşında üç yüz kırk çalışanı olan bir firma sahibi intihar etmek üzereyken kurtarılıp hastaneye getirilen ve yapılan check-up muayenesinde hiçbir sorunu olmayan bir kullanıcıya aittir. Bu kullanıcının nedenli yaşam enerjisinin düştüğü ve tükenmişlik sendromunda olduğu aşikardır. Bu analizde biyolojik yaş seksen dört olarak hesaplanmıştır. P Ç K G ile yapılan bilimsel yaşam enerjisi birçok sektörde kullanım alanı bulmuştur. Şoförler, pilotlar, hatta hakim ve savcılar, doktorlar gibi. Bu örnekte akşam yemeğinde iki kadeh şarap içen bir şoförün yirmi dört saatlik yaşam enerjisi analizini görmektesiniz. Yemekten sonra uyuklamaya ve gözleri açık dalgınlıklara başlayan bu şahıs gece uykusunun oldukça iyi ve derin olmasına rağmen ertesi gün çıktığı üç saatlik yolculukta sürüş esnasında alkolün geç etkisine maruz kaldığı ve uyukladığı saptanmıştır. Bir başka alan ise profesyonel sporculuktaki kullanım alanıdır. Bir başka kullanıcıya ait bu grafikte ise akşam saatlerinde fitness merkezine giden otuz sekiz yaşında bir erkek sporcuya ait. Kendi kendine antrenman yapan bu kişi yaptığı spordan ne kadar zarar gördüğünü ve vücudunun ne kadar etkilendiğini ve hatta bunu gece uykusuna bile yansıdığını burada çarpıcı ve net bir şekilde görmektesiniz. Görüldüğü gibi teletıp konusundaki bu gelişmeler sayesinde koruyucu sağlık alanı da bir evrim geçirmektedir. P Ç K G ile ölçülen yaşam enerjisi analizi bir insanın nedenli sağlıklı olduğunu, ruhani durumunu çok çarpıcı bir şekilde ortaya koymaktadır. Kalbimizden gelen sinyalleri bu denli çarpıcı bir görselliğe çevirirken son olarak size çok daha ilginç bir hale getirmeyi başarmış bulunuyoruz. Kalpten gelen sinyallerden elde ettiğimiz bu sayıları müzik notalarına çevirdiğimizde kalbimizden gelen seslerin ne kadar güzel olduğunu da anlamış olduk.